Efendim Bir Kahramanlar Yarışıyor programından herkese yüreğimizin yettiğince merhabalar. Mutlu bir zaman dilimi. Hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Amacı belli bir yaşamak içerisinde bizler her hafta yaptığımız gibi bu haftada hayatın bir saatlik zaman dilimini siz Aksu TV izleyicileriyle Kahramanlar Yarışıyor programında paylaşmaya çalışacağız. Dolu dolu bir zaman dilimi olması için çabalayacağız. Malumunuz 12 Şubat Kahramanmaraş'ın Kurtuluş Bayramı'ydı. Kurtuluş Bayramı'nı tebrik edeceğiz. Yüce Rabbimden bir daha o günleri göstermemesini temenni edeceğiz. Ayrıca bu ülkenin bölünmez bütünlüğü için mücadele eden, bu ülkenin bölünmez bütünlüğü için canını hiçe sayan bütün şehitlerimizi de bu vesileyle de anmış olacağız. Hiçbir zaman için onları unutmayacağız. Unutturmamaya her zaman gayret edeceğiz. Tekrardan Kahramanmaraşlı'nın tüm ulusun 12 Şubat Kurtuluş Bayramı kutlu olsun. Yüce Rabbim o günleri bizlere bir daha göstermesin efendim ki Kurtuluş Bayramı Kahramanmaraş'ın vermiş olduğu o mücadele Türk'ün bağımsızlığına, bölünmez bütünlüğüne uzanmış ellere verilebilecek en güzel cevaplardan biriydi. Kahramanmaraş'ta işte her yıl 12 Şubat denildiğinde 12 Şubat haftasında birbirinden güzel etkinliklerle o coşkuyu tekrar tekrar yaşamaya ve yaşatmaya çalışmakta. Bu organizasyonlarda emeği geçen herkese, başta belediye başkanımız olmak üzere valimize, emeği geçen herkese tekrardan teşekkür ediyoruz ve hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz ve sizlerle beraber Kahramanmaraş sokaklarına geçiyoruz. O halde buyurun. Evet, birlikteliğimize devam edeceğiz. Yine sanayi tarafındayız efendim. Sanayi tarafında yanımızda kendisine güvenen bir esnaf abimiz var. Esnaf abimiz 3'te 3 yaparım diyor. Hiç mesele değil diyor. Biz bu işi biliyoruz diyor. Bakalım biliyor mu bilmiyor mu? Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, tanıyalım abisi.
İsmim Recep Karapınar, Kahramanmaraşlıyım.
Evet.
Sanayide esnafım. Yarışı kazanacağıma inanıyorum inşallah.
İnşallah.
Önemli olan kazanmak.
Önemli olan katılmak, kazanmak.
Katılmak, kazanmak, evet.
Boru işiyle mi uğraşıyoruz abi?
Evet, burada boru yapıyoruz. Boru imalatımız var inşallah.
Evet, yani Kahramanmaraş'ta mesela benim bilmediğim bir sektör ki hani alakamız yok.
Evet.
Sektör nasıl bir sektör abi?
Abi Kahramanmaraş'ta dağlık bölge olduğundan önemli bir sektör.
Evet.
Çok da yaygın müşteri ağımız var, şükürler olsun. Bir Maraş değil, Maraş, Antep, Adana, Hatay, Malatya, Adıyaman bu bölgelere de veriyoruz. Bayilerimiz var. Hatta Suriye'ye kadar da gönderiyoruz. Bugün Suriye'ye de gönderdik inşallah.
Evet, maşallah yani
Çok gelişmiş bir şeyimiz var. Müşteri ağımız var.
müşteri ağımız var. Gayet güzel efendim, yani Kahramanmaraş'ta hani dışarıya göndermek, burada çalışmak, etmek, en azından birkaç kişiye burada istihdam alanı sağlamak.
Yani 8-10 kişiye artı 4'te biz 14 kişiye istihdam sağlıyor, şükürler olsun. Yani Maraş'ta bu geri dönüşümden olan bir imalat. O yüzden de çok güzel Ben katkıda bulunduğumuzu inanıyorum şahsen.
Evet, İnşallah Yüce Rabbim hayırlı işler versin sizlere.
Ha? Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Evliyiz.
Evliyim, 4 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
2 oğlan 2 kızım var, şükürler olsun. Allah olmayana da versin.
Amin. Çocuklar büyüdüler, kaç yaşındalar?
Çocuklar büyüdüler. Biri 18 yaşında, biri 16 yaşında, biri 10 yaşında, biri 7 yaşında.
Evet.
İlkokula bir gidenler var. Liseye bitirenler var. Liseye gidenler var. İşte şükürler olsun böyle.
Evet.
Hayat böyle devam ediyor.
Peki bir evli olarak bekarlara tavsiye var mı?
Evli olarak bekarlara tavsiyem şöyle. Evlenirse işte bir düzen sahibi olur. Daha rahat olur.
Evet.
İyi olur. Yani Rabbim evlenenlerin her zaman yanında olur.
Evet.
Yardımcı da olur inşallah.
Yardımcı olur muhakkak.
He.
Yani zor mor demeyin.
Tabii.
Ki günümüz toplumunda biliyorsunuz Türk toplum yapısında da aslında olmayan şu boşanma olayının artması, kadına yönelik şiddet, onlara mümkün mertebe dikkat edelim.
Tabii onlara dikkat etmemiz lazım. Hatta kınıyoruz da kadına olan şiddet. Kadın masum bir insan.
Yani.
Yani kadına gerçekten el kaldırmak hoş bir şey değil.
Evet, kadın bir meta değildir efendim.
Yani katılıyorum.
Kadın kesinlikle saygımızda ya da diğer konularda kesinlikle kusur edilmemesi gerekir. Şiddete hayır kesinlikle. Eğer sizden acizse, sizden güçsüzse hani yapı itibariyle ona da bu eziyeti etmek ya da daha ileri safhalara götürmek kesinlikle büyük bir yanlış ki nice yuvalar yıkıldı bu yüzden.
Muhakkak. Katılıyorum. Allah muhakkak.
Hayırlısı diyelim artık. Türk toplumu inşallah yakın bir tarihte bu olumsuzluklarla karşılaşmayacak diye umut ediyoruz ve yarışmaya geçiyoruz. Şimdi bakalım sorular nasılmış? Sorular oldukça zor. İlk soru matematikle aran iyidir senin muhtemelen. Buradaki işte boruların uzunluklarını çarpmasını, bölmesini yapıyorsundur.
Tabii çarpmasını, çıkartmasını muhakkak.
Evet, peki. Hangi sayının 6 katının 2 fazlasının yarısı 13 eder? Soru zor gibi duruyor ama şıkları vereyim ben sana.
Bir daha öğrenim hele.
Evet, hangi sayının 6 katının 2 fazlasının yarısı 13 eder? Şıkları söyleyeyim. 3. 3'ü çarp mesela 6 ile. Sonra 2'yi koy, 2'ye böl. 4, 5, 6. Hangi sayının 6 katının 2 fazlasının yarısı 13 eder? 3, 4, 5, 6.
4 olması gerekir efendim. 4 doğru.
4 diyorsun.
4 diyorum.
Evet. 4'ü 6 ile çarptık. Ne yaptı? 24. Öyle mi yaptı? Benim matematik biraz zayıftır ama. 2 ekledik 26. 2'ye böldük yarısı 13 etti. Gayet güzel. 1'de 1. İkinci sorun zor bir soru yalnız. Uzağı net görememek olarak tanımlanan göz hastalığı hangisidir? Uzağı net göremiyorsunuz.
O daha iyi kapsam alanım içerisinde şöyle, ben de o ufak ufak başladı. Doktorlar miyop dediler.
Miyop.
Miyop dediler.
Evet. Bakalım miyop diye bir seçenek var mı? İyi olacak hastanın soru ayağına gelirmiş efendim. <laughs> Öyle bir
Dediler çünkü bak.
Peki evet.
Gözlük verdiler, kullanmadım.
Hipermetrop, trahom, astigmat, miyop. Siz ne demiştiniz zaten? Miyop, miyop demiştiniz.
Miyop, miyop, miyop demiştim.
Evet. Rabbim kimseyi miyop etmesin, kimseye dert vermesin.
Amin, amin. Amin inşallah.
Bütün hastalarımıza da acil şifalar dileyelim bu vesileyle. Evet, uzağı net görememek kesinlikle efendim miyop olarak adlandırılır. Dursun'da da başladı miyop. Onun için ufak yolu yakın durmaya çalışıyoruz yani. Bir şişe dibi gözlük iyi gider şu saatten sonra Dursun'a. Evet, üçüncü soru zor bir soru. Bakalım bu soruya nasıl bir yanıt vereceksin. Yedi tepe üzerine kurulan iki kent hangisidir?
Yeditepe.
Evet. İstanbul Roma, Tahran Roma, İstanbul New York, New York Roma. Yedi tepe üzerine kurulan.
Vallahi
İstanbul Roma, Tahran Roma, İstanbul New York, New York Roma.
İstanbul'da 14 sene kaldım ama İstanbul Roma diye biliyorum.
Evet, İstanbul'dan seçenek olarak yani İstanbul zaten yedi tepe üzerine kurulu.
Evet.
İstanbul New York, İstanbul Roma'dan sen ne diyorsun abi?
İstanbul Roma diyorum.
İstanbul Roma dedi, son soruydu. Dananın kuyruğu işte şimdi kopacak. Evet. Acaba İstanbul Roma mı değil mi? Sorunun doğru yanıtı elbette ne olacaktı efendim? Maalesef ama maalesef İstanbul Roma olacaktı. Gene bildi yarışmacı. Tebrik ediyoruz abi. Biz teşekkür ediyoruz. 12 Şubat'tayız. 12 Şubat'la ilgili bir mesaj alalım senden.
12 Şubat Kahramanmaraş'ımızın kurtuluş yıl dönümü. Bunu bizim bildiğimiz gibi bizden gelen çoluğumuzun çocuğumuzun da herkesin bilmesi ve genine işlemesini istiyorum. Bizim toprağımızın her karış yerinde atamızın, ecdadımızın kanları vardır. Biz bu memleket öyle kolayına alınmadı. Bunu bilincinde olmalıyız. 12 Şubat kurtuluşuna da mutlaka katılmalıyız. Coşkuyla da kutlamalıyız. Herkese hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Evet. Bizim dediğimiz gibi, daha önce de belirttiğimiz gibi bağımsızlığımıza, özgürlüğümüze uzanan ellere verilmiş en büyük derslerden biriydi. Genci, yaşlısı, çoluğu, çocuğu elinde kısıtlı imkanlarla düşmana direnişini gösterdi ve gereken cevabı verdi.
Evet.
Büyük bir dersti. Tekrardan hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Rabbim bir daha o günleri de göstermesin diye temenni ediyoruz.
İnşallah. Göstermesin inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Var mı ilave etmek istediğin bir şey?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ediyoruz sizden de.
Allah'ım razı olsun. Sağ olun.
Evet.
Yine bekleriz. Yine gelin inşallah.
Her zaman geliriz biz. Biz her zaman geliriz.
Allah razı olsun. Baş tacısınız. Aksu TV'ye ve Aksu TV'nde çalışanlara ve izleyenlerine hepsine herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Her zaman.
Sağ olun, var olun.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz sizlere. Ayrıyeten ilerleyen hayatınızda ve işlerinizde başarılar diliyoruz. Evet, birlikteliğimize de devam ediyoruz. Bakalım nerede, bakalım kiminle.